8-10 yaşındaki çocuk kuşçuluğa başlar. Annesi onu eve ekmek almaya gönderemez. Yani bakkala ekmek almaya gönderemez. Oğlum şu işi yap desen yaptıramazsın. Ama 8-10 yaşındaki bir çocuğa kuş beslemeye başlayan bir çocuk çok kısa sürede sorumluluk bilinci yerleşmeye başlıyor. Saatine bakıyor, diyor güvercinlerim aç, hemen gideyim yemini suyunu vereyim. Bakım saati geldi, bakayım. Böyle sosyal bilinçlenme açısından, insanların, çocukların gelişimi açısından da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani bunun aslında anne babaların izleyip veya işte çocuklarını güvercine meraklı oldukları zaman onları ondan uzaklaştırmamaları lazım.
Teşvik etmeleri lazım.
Çünkü teşvik etmeleri lazım. Niçin diyeceksin? Gerçekten kendi görevlerini çocuk bilmeye başlıyor. Bir sorumluluğu olduğunu hissetmeye başlıyor.
Aynen.
Bu da
Hayvan beslemek zorunluluğu var zaten.
onu zamanında doyurmak, zamanında uçurabilmek, yemini suyunu verebilmek adına bir kendisini geliştiriyor ve ben çok iyi biliyorum ki bu hayatta bu şekilde başlayan insanların da hayatı boyunca bazı sıkıntılar altında kaçmadıkları ve mücadele ettiklerini görüyorum. Bu güvercincilik çok güzel bir hobidir yapabilene.